Hazreti Peygamber bir gün sahabiye dedi ki Tebük seferi var. Tebük seferi İslam tarihinde zorluk seferi diye anılan bir seferdir. Sefet, sefere ve el-usur kelimesi iki terim bir araya gelir. Zorluk seferi halinde kendisine bir yer bulmuştur İslam tarihinde. Zorluk seferi, usret seferi diye ifade edilecek. Hazreti Peygamber dedi ki Tebük'e gidiyoruz. Çünkü Tebük'te Hazreti Peygamber Hristiyanlarla karşılaşacaktır. Hristiyanlara karşı en zorlu seferdir. Neden sefere çıktı? Hristiyanların büyük bir güç olarak Müslümanlara karşı hazırlandıklarını ve yüz bine yakın bir ordunun Medine yürüyeceğinin haberini alınca Medine'de devletin yeni kurmuş Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam eğer geleceklerse baskına baskın lazım dedi. Baskına gelenlere baskın gerek dedi. Orduyu topladı ve harekete geçti. Sahabe-i kiram toplanıyordu. Yol uzun, kilometrelerce, bin kilometre yakın bir yol. Ta Suriye'nin içine doğru giden bir yol. Hazreti Peygamber hazırlanın, imkanı olanlar gelsinler diyordu. otuz bin insan hazırlanacaktır. İsimlerini yazacaklardır tek tek. otuz bin insan Hazreti Peygamberle hareket edecektir. Hava sıcak, mevsim yaz, hurmaların devşirilme mevsimi, gölgelikler güzel, serin sular güzel ve insanların gönlü serin suda dinlenmek, dinlenmek varken Tebük ne yazar? Öyle düşünenler vardır. Nihayet münafıklar devreye girerler. Derler ki Muhammed Hristiyanlarla, Romalılarla savaşı, müşrik Araplarla savaşlar gibi mi görüyor? Dönerler ve Müslümanlara derler ki, münafıklar her birinizin zincirlere vurulmuş şekilde birbiri ardınca esir edildiğinizi görür gibi oluyoruz. Geleceksiniz ama mağlup olacaksınız. Psikolojik bir harp başlar sahabe-i kirama karşı. Bazı kalbinde nifak olanlar dediler ki ya Resulallah biz gelemeyiz. Hazreti Peygamber niye gelemezsiniz deyince Rum kızları çok güzeldir dediler. Biz Rum kızlarını görürsek sapıtırız, yoldan çıkarız. Gönlümüz kayar onlara, bizi fitneye düşürtme ya Resulallah diyorlardı. لَقَدْ تَابَ اللّٰهُ عَلَى النَّبِيِّ وَالْمُهَاجِرِينَ وَالْاَنْصَارِ diyen Tövbe suresinin yüz on yedinci ayeti onlar hakkında iniyordu.
Hazreti Peygamber susuyordu, ne yapsın ki? Zorla katacak değil ya. Allah sonra diyecektir ki Muhammed'im niye izin verdin onlara? Vahiy beklemeden niye izin verdin? Allah seni affetti belki ama izin vermemen lazımdı. Kur'an'ın ayeti sarsıyordu. Ensarı da, muhaciri de, Muhammed Mustafa'yı da sarsıyordu. Sonsuz salat ona. Fakir Müslümanlar Resulullah'la çıkacaklar yola ama binek bulamıyorlar. Yedi tane sahabi Resulullah'ın yanına geldiler. Dediler ki biz seni bu zor günde yalnız bırakamayız. Bizi de götürür müsün ya Resulallah? Hazreti Peygamber elimde deve yok, at yok, nasıl götüreyim sizi? Kur'an onları da anlatır. Ağlayarak dönerler. Gözyaşları dökerler. Resulullah'la gidemiyoruz. Ona yardımcı olamayacağız. Onu yaban ellerde, yad ellerde yalnız bırakıyoruz diye korkuyorlardı, ağlıyorlardı. Mescitten çıkarken gözyaşları Mekke'nin, Medine'nin sıcak kumlarına dökülüyordu. Kur'an onları övgüyle bahsedecek. Sen onlara, onları taşıyacak bir binek bulamadığın için ağlayarak dönenler var ya, bir de Rum kızları bizi baştan çıkarıp bizi götürme ya Resulallah diyen sahte, sahtekarlar veyahut da senden izin isteyen ensar ve muhacirinin gerçek müminleri var ya, Allah onları affetti. Hazreti Peygamber Medine Mescidine çıktı. Gidemeyen, gitmek isteyenlere yardım toplayacak. Dedi ki Allah rızası için orduya yardım. Hazreti Osman kalktı ayağa. Dedi ki ya Resulallah benden tam yüz deve. Üstündeki bütün aletleriyle, bütün edevatıyla tam yüz deveyi Allah için veriyorum. Yüz deve büyük bir meblağ, büyük bir zenginlik onu, o gün için. Belki yüz deve yüz ailenin geçimi demek. Bir deve bir aileyi geçindirebiliyordu. Bu kadar büyüktü. Hazreti Peygamber'in mübarek yüzü ay gibi parlamaya başladı. Çünkü benden yüz deve diyen onun damadıydı. Önce onlar veriyorlardı. Hazreti Peygamber ellerini salladı. Daha daha dedi, yetmez. Kimse ses çıkarmayınca Hazreti Osman yeniden ayağa kalktı. Ya Resulallah benden yüz deve daha. Hazreti Peygamber ellerini kaldırdı, seviniyordu. iki yüz deve etmişti. Allah'ın Nebisi biraz daha biraz daha deyince Abdurrahman bin Avf, ayağı topal sahabi ayağa kalktı. sekiz bin altın ya Resulallah dedi. Allah'ın Resulü ne kadar güzel diyordu. Hadi daha da daha da yardım edin fakirlere dediğinde sahabeden Ebu Ukayl elinde bir hurma sepetiyle içeri girecek. Bütün mal varlığım iki hurma sepetidir. Çünkü işçiydi ve çalışmanın karşılığında bir aylığına iki hurma sepeti alıyordu. İki hurma Sepet, iki sepet dolu hurma, başkası yoktu, başka bir şeysi yoktu. Dünya namına, varlık namına, imkanlar namına, dünyanın kutu namına, gıdası namına iki sepet hurması vardı. Biriyle mescide geliyordu. Ya Resulallah, bu sepeti kabul buyur. Yüreği büyük insanlar vardır. İmkanı küçüktür ama yüreği dünyalar gibi, okyanuslar gibi, Ağrı Dağı kadar büyük insanlar vardır. Dönüyordu Hazreti Peygamber, daha var mı diyordu. Hazreti Osman yeniden ayağa kalkıyordu. Ya Resulallah, yüz deve daha üstündekilerle beraber. İşte o an Hazreti Peygamber'in o meşhur tarihe pelesenk olan o meşhur cümlesi: "Mâ darra Osman'a ba'du mâ faal." Bundan sonra hiçbir günah işlese dahi işleyeceği hiçbir günah Hazreti Osman'a zarar vermeyecek. Tarihe kayıt olacak o meşhur cümlesini söyleyecek. Osman kurtardı, kurtardı. Sonra dedi ki, bakın bakın ya Osmanu, Osman ne kadar güzel, ne kadar güzel, ne kadar muhteşem bir ticaret yaptın. Sen Allah'la ticaret yaptın. Allah'la ticaret yapanlar vardı, şeytanla ticaret yapanlar vardı. Allah'ın yolunda serden geçenler vardı, Firavun yolunda serden geçenler vardı. Şimdi aynı topraktalar ama birilerinin toprağı mezarı cennet bahçesine dönmüştür. Birilerinin mezarı cehennem çukurlarına dönmüştür. Kimin yanında olmak istersiniz? Ben tercihimi çoktan yapmışım. Elbette ki gücüm yetse, takatım varsa, emekleyerek, sürünerek olsa dahi Hazreti Muhammed'in kapısında elbet orada olacağım. Aleyhissalatü vesselam. Başka kapıya gidilir mi? Muhammed Nebi'nin kapısı varken başka kapıya varılır mı? Başka kapı çalınır mı? İşte bizim bugünkü kahramanımız olan Kâb bin Malik diyor ki, ben de Resulullah'a gideceğim diye hazırlık yapıyordum. Sonra dedim ki hadi bugün, hadi yarın, hadi bugün, hadi yarın. Sonra birden gördüm ki, duydum ki Hazreti Peygamber meğer hazırlanmış. Gittim sahabenin yanına. Hazırlık yapıyorsunuz, ben de geleceğim. Çünkü develerim vardı, imkanlarım vardı. Sahabe-i kiram dediler ki elbette ki sen de gel Kâb. Kâb önemli bir sahabi. Akabe'de kalmış. Akabe gecelerinde Resulullah'la yeminleşmiş, el ele koymuş, seninle beraber ölümse ölüm demişlerden, fedakarlardan, fedailerden.
Hazırlanıyordu Kâb gitmek için. Ama o karan, o çok sıcak olan mevsimde, o hurma mevsiminde hurma bahçelerinin dibinde dinlenmek var bir de. Eşiniz size sıcak olan o mevsimde serin bir üzüm getirecek, hurmalar getirecek, serin sular getirecek. Bir de bu var işte. Tebük'te dökülmek var. Bir de bahçenin altında şöyle bir serpilmek var.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.